Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. K'a bakacağız arkadaşlar. İstanbul'a kar yağıyor yağmıyor diye bakacağım. İçeriye salona geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hava sabah olmaya başladı arkadaşlar. Aydede elektrikten çıkıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Aydede elektriğin kapısını kilitliyorum. Şeye gidiyorum şu anda. K'a bakmaya gidiyorum görmüş olduğunuz gibi. Şimdi Aydede elektrikte evet şu an gündüz oldu. Hava aydınlık oldu şu anda. Hava, hava şu anda aydınlık görmüş olduğunuz gibi. İlk önce video çekiyorduk. Ancak az önce havanın rengi görmüş olduğunuz gibi, yani havanın rengi, yani hava gece varken yani K P E G'ydi. Şu anda beyaz gibi görünüyor şu an görmüş olduğunuz gibi. Şu an hava beyaz olduğu için bir de kar yağıyor gibi de. Evet, bakar mısınız? Burayı tatlıya bakın. Evet, bakın. Bayağı kar yağıyor görüyorsunuz. Şeyle bakarız, ön tarafa gidip bakarız. Arkadaşlar benim telefonum fazlası yok ha, söyleyeyim bak, on ikiye kadar çekecek bu video, söyleyeyim sana bak. on ikiye kadar çekecek çünkü neden biliyorsunuz siz? Çünkü telefonun fazlası var çünkü olduğunuz için olabilir. Havaya bakın, havaya bakın, havaya bakın. Bakın havaya bakın. Hava kaç derece bak. Eski üç dereceye yakın var. iki dereceye var, üç dereceye var. Ne her şeyi bir derecesi var yani. Ne diyeyim yani arkadaşlar. Eski üç derece, bir derece, iki derece. Yani hava durumunun durumu değişiyor yani. Ne diyeyim yani görmüş olduğunuz gibi. Annem geliyor bir saniye. Annene bir şey deneyeceğim. Bir saniye. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar şimdi şu anda görmüş olduğunuz gibi. Annem geldi şu an salona. Ben onun gibi bir onun görüntüyü almayacağım. Ee, dışarıya görüntüyü alacağım. Bir tek havaya alacağım. Bir tek kar yağıyor diye görüntüyü alacağım bir tek. Anneni anlayacağım bir tek görüntüyü bir tek. Spor aletlere baktığımız aralarda şöyle bir görmüş olduğunuz gibi. Ne olmuşsa. Arkadaşlar şimdi yani görle diyeyim yani. Aydede Elektriği'nin abonesi beş yüz abonesi oldu arkadaşlar. beş yüz abone olmuş bayağı görmüş olduğunuz gibi Aydede Elektriği'nin. Evet. Yasin'in evlerinde bayağı bir kar tutmuş. Yasin evlerinde bayağılık bir kar var.
Evet. Şuraya bakacağız. Telefonun kendi yani ekranı büyümüyor yani. Öyle diyeyim yani. Arkadaşlar yani öyle diyeyim, görmüş olduğunuz gibi yani sabah olmaya başladı yani, öyle diyeyim yani arkadaşlar. Sabah yani saat yedide kalktım, öyle diyeyim. yedide kalktım. Allah video çekiyorum ama ne diyeyim yani, sabah yeni kalktım yataktan. Yeni kalkıp yataktan yeni kalkıp yani e, cep telefonunu aldım. Ne diyeyim yani, bak telefonum ne kadar şarj olmuşsa da kırk yedi şarj oldu yani. Bak video, video çekiyoruz bak. Bak daha yeni şey çekiyoruz. Telefonunu açtım. Telefonu açıp bak daha şey çekiyoruz ama ne diyeyim yani. Video çekiyoruz ama ne diyeyim. Video çekip bir şeyler tanıtıyoruz ama ne diyeyim yani arkadaşlar. Evet. Video çekiyoruz ama bak böyle şöyle etrafları böylelik video çekiyorlarmış. Şöyle bir evet şuradan etrafları gösterelim size. Arkadaşlar bak ha hala görmüş olduğunuz gibi kar yağıyor, görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar ben bugün çıkanayız. Kar yağışı varken e, çıkanayız. Sokağa çıkma yasağından dolayı çıkamıyoruz. Bir dakika. Puding kedem burada yatıyor, görüyorsunuz. Bir dakika, annem geliyor, sessiz olmam lazım. Burayı kapatmam lazım. Bir dakika şurayı düzelteyim, kapatacağım. Çünkü ölü cama geçeceğim. Çünkü ölü cama kapatacağım. Çünkü bir dakika arkadaşlar. Annem o tarafa gitti arkadaşlar. Apartmanın ön tarafına gitti. Aman onu görüntü almayacağım çünkü oraya alacağım. Şunu ben bu camı açacağım arkadaşlar. İnşallah annem camını aç demez. Hadi camını kapat demez. Camını beş dakika kapat, açacağım, kapatacağım zaten. Kar yağışını alacağım. Görüntüyü alacağım. Buradan görüntü alıp göstereceğim sonra. Bayağı çok soğuk görüyorsunuz. Bayağı bir içeriye bir kar giriyor arkadaşlar. Arabalar ama çalışıyor. Arabalar daha fazla hızlı gidemiyor. Ne diyor biliyorsunuz? Neden biliyorsunuz değil şey çünkü. Kar yağışı var onun için. Arkadaşlar bak toplu taşımalar çalışmaya başladı. yüz kırk yedi. yüz kırk yedi geçti. yüz kırk yedilerle çalışmaya başladı. Ama geçen sefer biz gece Gece biz geçen sefer video çekiyorduk ama toplu taşımalar yoktu. Ama siz diyeceksiniz ki toplu taşımalar çalışır demek istedik. Bu sabah hava aydırdık ya, hava aydırdık olduğu için sağlık çalışanları hazırlandırılırlar. E çünkü yani toplu taşımalar yüz kırk yedilerle çalışmaya başladı. Ne diyeyim yani. Kapatıyorum arkadaşlar. Sessiz olmamız lazım çünkü e yani annem çünkü uyuyabilir, öyle diyeyim yani. Bizim çünkü sessiz olmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, buraya da görüntü aldık.
Video kaç dakika çekiyor? altı dakika çekiyor. on ikiye kadar geldiğinde videoyu ben kapatmayacağım. O kapatacak. Telefon kapatacak. Telefon fazlası var bu kadar. Benim çünkü telefonumda daha fazla yok. Çünkü bak bunlarla çalışmaya başladı. Bak mor rengi toplu taşımalarla çalışmaya başladı. Şu an bu toplu taşımaları anladıkları için normal bir on sekiz yaşları anlıyorlar. yirmi yaşları alıyorlarmış toplu taşımaları yani. Şu an ne sabah ben de şu anda on yedi yaşındayım. on yedi yaşındakileri, gençleri, yani gençleri anlıyorlar otobüsleri. Yani bu toplu taşımaları genellikle yasak, yasak geçtikten sonra, yasak geçince alacaklar yani genellikle. Bunu tahmin edebiliyorum ama yani ne diyeyim yani. Mutlaktan görüntü alabiliyoruz. Bir dakika. Mutlaktan biraz görüntü alabiliyoruz, evet. Şu an arkadaşlar şu an arkadaşlar bardak düştü yine. Annem geldi şu an bardağı topladı. Bardağını kes dedim iyi ki be. İyi ki bardağını kes dedim. Makinenin yanına e, yaklaşmadım, ne diyeyim. Arkadaşlar ön taraftan bakayım. Arkadaşlar şimdi giriyorum ön taraftan bakalım. Annem şu an gitti odaya. Yatmaya. Hatta hatta şimdi video çekebiliriz. Ne diyeyim yani arkadaşlar. Bayağı bir görmüş olduğunuz gibi ön taraf aynı şeyi. Çünkü beyaz gibi görünüyor şu anda. Kusura bakmayın arkadaşlar. Anneni söyledim. Anneni daha söylemeyeceğim. Daha çok kar, kar rengini anlatacağız. Yani İstanbul hava durumu değişir. Her İstanbul hava durumu değişir. Her şey sefere kar yağışı değişir. Öyle diyeyim. Yani her sefere yani kar yağışı değişir. İstanbul hava durumu değişiyor. Yani İstanbul'un yani yukarıda havaya değişiyor yani havadan çünkü e, kar elden geçiyor yani bazen burut, burutun altından yağırtıyor. Burutun altından geliyor yani kar. Ne diyeyim, şu görüntüyü alabiliriz artık. Bayağı bir görüntüyü alırız saat attık. Bak görmüş olduğunuz gibi karşı binanın iç yani o penceresinin e, bütün pencerelere bakıyorum. Hiç şey değil yani, öyle diyeyim yani. Birisinin evinde bazısı perdesi takılı, bazısı perdesi takılı değil. Orada yirmi kişi, yirmi kişi ol, daire dolu orada. Orada yirmi kişi daire dolu, başka geri kalanları dairesi boş yani. De, ne der yani. O binalarda seksen tane dairesi bulunmakta yani. Hep, hep yeni bina olduğu için seksen daire olmuş olabilir orada. Kapıcı söyledi onun, onun yöneticisi kapıcı söylemiş de olabilirdi yani. Ne diyeyim yani arkadaşlar, oldu en fazla seksen tane daire var orada. En fazla az kişi yani yirmi kişi oturuyor. seksenden daha fazla daireden sonra da yani oraya yani yirmi kişi yani oturuyor yani seksenden fazla oturuyor yani. Oraya belki de e, belediye fırsat vermemiş, o binaya izin vermemiş oraya gayda yani. Ne diyeyim yani arkadaşlar. Arkadaşlar kurt köpek.
Küçük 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 küçük. Oy kök. Kurt köpek. Gitti ya, ne gereği var? Baksana gitti. Dolaşıyor kaldı. Ne gereği var? Arkadaşlar oraya da görüntü aldık. O binada en fazla seksen daire var ama. seksen dairede en fazla geri kalanları hepsi boş arkadaşlar. Ona bir belediye fırsat vermemiştir. Buraya da genellikle orada genellikle insanlar gelmemişler. Orada bir tane şey e, altı tane odası daire gördüm oldu. Çünkü orayı bilmiyorum ama yani adam müsait olduğunda oraya girip video çekebiliriz de çekemeyiz de bir şey bilmiyorum. Oraya da görün binanın içini görüntüyü alabiliriz alamayız bilmiyorum yani. Şuraya da görüntüyü alalım. Bayağı şöyle görmüş olduğunuz gibi ilerle çünkü Parkway'e bakarsınız. Parkway'nin bir şu duvarlarına bakarsınız. Bayağı bir kar yağışı görüyorsunuz. A V M var. O A V M'nin halde bütün dükkanlar boş bizim Esenkent. O bilmiyorum, bu Esenkent şubesi vermiyormuş buraya gayetleri yani. Esenkent şubesi karışıyor yani. Bayağı bir kar yağışı var arkadaşlar. on dakika bir video çekiyor. Burayı da kapatıyoruz. Bakalım I D Elektriğinin oraya da alalım arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Böyle bir görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar toplu taşımaları göstereyim size. Toplu taşımalar aşağıda. Aşağıda büyükler, sağlık çalışanlar giriyor. Şimdi bugün sokağa çıkma yasağı var olduğun için. Aşağıda Mercedes-Benz toplu taşıma geçti. Speeder geçti. Şu anda Mercedes-Benz geçti. Şey, şu anda gitti görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben I D Elektriğin oraya gidip yani orada I D Elektriğin oradan görüntü alacağım arkadaşlar. I D Elektriğin orada toplu taşına geçense de toplu taşınayla alabilirim I D Elektrik'te. Ne diyeyim yani. Arkadaşlar videoyu durdurarak su içecektim yani. Videoyu durdurdum az önce. Videoyu durdurduktan sonra su içtik. Arkadaşlar videom kapanıyor. Bir saniye I D Elektriğin görüntünü alacağım. Arkadaşlar ben çünkü videoyu kestim, durdurdum. Ondan sonra suyunu içtim, suyunu devirdim. Bütün fincanları devirdim. Aa, bunu nasıl açacağız ya? Arkadaşlar camı çok zor açtım. Kusura bakmayın. Arkadaşlar yine videomun sonuna geldik. Bak elli altı, elli yedi, elli sekiz yaklaşıyor. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bahçeşehir, Esenkent I D Elektrik yazarsa çok sevineceğim. Hadi kendinize bakın. Videonun kapanıyor. Görüşürüz üzere.